Merhaba arkadaşlar, Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. E K Y S iki bin yirmi üç Değerler Eğitimi Deneme bir soru çözümüyle karşınızdayım. Yaptığım çalışmanın sizlere katkı sunmasını diliyorum. Soru bir. Değerler Eğitimi Okul Yürütme Kurulu toplantısında konuşma yapan okul müdürü Ayşe Hanım, öğrencilerde yardımseverlik, bencil olmama, başkalarını sevme, insanları sevme gibi değerlerin geliştirilmesi gerektiği yönünde görüşünü dile getirmiştir. Ayşe Hanım'ın bu görüşü Edward Spranger'in kişisel değerler sınıflamasına göre hangi değer grubu içerisinde yer almaktadır? A. Toplumsal, B. Politik, C. Ekonomik, D. Kuramsal, E. Estetik. Birinci sorunun cevabı A seçeneğidir. Toplumsaldır. Spranger'in kişisel değerler sınıflamasında altı değer grubu yer almaktadır değerli arkadaşlar. Bunlar kuramsal, ekonomik, estetik, sosyal, politik ve dinsel değerlerdir. Yardımseverlik, bencil olmama, insanları sevme gibi değerler ise toplumsal değer grubunda yer almaktadır. Toplumsal değer karşımıza bazı kaynaklarda sosyal değer olarak da çıkmaktadır. Değerli arkadaşlar, politik değer güç, iktidar, pozisyona erişme, statü elde etme ile ilgilidir. Dinsel, dindar, geleneksel değer, birlik, bütünlük, ilahi olarak hayatın anlamını bulma gibi ifadelerle ilgilidir. Ekonomik, fayda, yarar, para, zaman, kazanç, kaynakların etkin kullanımıyla ilgilidir. Kuramsal, bilimsel değerdir diğer adı. Analiz etme, araştırma, keşfetme, sistemleştirme ile ilgilidir. Estetik değer, biçim, görüntü ve uyumla ilgilidir. Soru iki. Okul rehber öğretmeni Mehmet Bey bir seminer eğitiminde Milton Rokeach'ın değer sınıflamasından bahsederken değerlerin amaç değerler ve araç değerler olarak iki grupta sınıflandırıldığını belirtmiştir. Amaç değerlerin yaşamın temel amacıyla ilgili olduğunu, araç değerlerin ise bu amaçlara ulaşmada kullanılabilecek davranış tarzları ile ilgili olduğunu ifade etmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Milton Rokeach'ın değer sınıflamasında yer alan amaç değerler arasında yer almaz? A eşitlik, B gerçek dostluk, C iç huzur, D sorumluluk sahibi, E ulusal güvenlik. İkinci sorunun cevabı D seçeneğidir. Sorumluluk sahibidir. Rokeach'ın değer sınıflamasına göre araç değerler amaca ulaşmada kullanılabilecek davranış tarzları olarak ifade edilmiştir. Kişilerde görülen bazı araç değerler mantıklı olma, kibar olma, neşeli, hırslı, hayal gücü kuvvetli olma, temiz olma, yardımsever olma, sorumluluk sahibi olma gibi değerlerdir değerli arkadaşlar.
Burada amaç değerler temel değerlerdir. Aile güvenliği, kendine saygı, eşitlik, rahat bir yaşam gibi değerler amaç değerlere örnektir. Araç değerler ise davranış tarzlarıdır değerli arkadaşlar. Genellikle biz insanların davranış tarzlarını sıfatlarla ifade ederiz. İşte insanların neşeli olması, sevecen olması, yardımsever olması, temiz olması araç değerlere örnektir. Soru üç. Sınıf rehber öğretmeni Ali Bey yaptığı etkinlik çalışmalarında öğrencilerini kendilerine güvenen, kim olduğunu ve yeteneklerini bilen, kendisine karşı olumlu duygular geliştirebilen bireyler olarak yetişmelerini amaçlamıştır. Ali Bey'in öğrencilerine hedeflediği değer aşağıdakilerden hangisidir? A. İyimserlik, B. Özgüven, C. Cesaret, D. Duyarlılık, E. Vatanseverlik. Üçüncü sorunun cevabı B seçeneğidir, özgüvendir. Kişilerin kendilerine güvendiği, yeteneklerinin farkında olduğu, kim olduklarını bildiği, kendilerine karşı olumlu duygular geliştirebildikleri değer özgüven değeridir değerli arkadaşlar. Soru dört. Okul müdürü Burak Bey, müdür yardımcıları ile yaptığı toplantıda ana babaların okuldan beklentileri her ne ise yöneticiler onları sağlamaya çalışmalıdır diyerek görüşünü belirtmiştir. Okul müdürü Burak Bey'in bu görüşü West'in ilkokul ve ortaokul yöneticilerinin değerlerine ilişkin sınıflamasında hangi grupta yer alır? A. Reaktif müdürlük, B. Gizli müdürlük, C. Vaha müdürlük, D. Proaktif müdürlük, E. İdealist müdürlük. Dördüncü sorunun cevabı A seçeneğidir. Reaktif müdürlüktür. West'in ilkokul ve ortaokul yöneticilerinin değerlerine ilişkin sınıflaması dört müdürlük grubundan oluşmaktadır değerli arkadaşlar. Bunlar reaktif müdürlük, gizli müdürlük, vaha müdürlük ve proaktif müdürlüktür. Toplumun sahip olduğu popüler değerleri benimseyen, ana babaların okuldan beklentileri her neyse yönetici olarak onları sağlamayı amaçlayan müdürlük grubu reaktif müdürlük olarak ifade edilmiştir. Soru beş. İnsanların davranışlarındaki değerleri örnek alma amaçlanır. Bireylerin düşünce ve davranışlarının temelindeki etken önemlidir. Bu nedenle öğrencinin değerleri davranışa dönüştürmesine odaklanmıştır. Eğer bir değer kişinin davranışlarında gözlenmiyorsa söz konusu değerin bir kıymetinin ve öneminin olmadığına inanılmaktadır. Buna göre aşağıda verilen değerler eğitimi yaklaşımlarından hangisi yukarıdaki açıklamalar ile daha fazla uyumludur? A. Değer telkini yaklaşımı, B. Ahlaki muhakeme yaklaşımı, C. Eylem öğrenme yaklaşımı, D. Değerler analizi yaklaşımı, E. Değer açıklaması yaklaşımı.
Beşinci sorunun cevabı C seçeneğidir. Eylem öğrenme yaklaşımıdır. Açıklaması verilen değerler eğitimi yaklaşımı eylem öğrenme yaklaşımıdır değerli arkadaşlar. Stanley'e göre değerlerin davranışa dönüştürülmesiyle insanlar değerleri anlamının ve sözle ifade etmenin ötesine geçmektedirler. Burada insanların davranışlarındaki değerleri örnek alma amaçlanır. Davranış vurgusu vardır. Yine öğrencinin değerleri davranışa dönüştürmesine odaklanmıştır ifadeleri vardır. Bu ifadeler eylem öğrenme yaklaşımı ile ilgilidir. Soru altı. Karakter eğitimine yönelik verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Etkili karakter eğitimi uygulamada sadakat gerektirir. B. İdari politikalar ve uygulamalarla karakter eğitimi cesaretlendirilmelidir. C. Öğretmenler ve okul müdürleri karakter eğitimi girişiminde merkezi konuma sahiptir. D. Uygulanan karakter eğitimi programlarının sonuçlarını somut verilere dayalı olarak ölçüp geri dönütler almak gerekir. E. Karakter eğitimi okul yaşamından ayrı bir parça olarak tek başına bir kurs olarak algılanmalıdır. Altıncı sorunun cevabı E seçeneğidir. Karakter eğitimi okul yaşamından ayrı bir parça olarak tek başına bir kurs olarak algılanmalıdır ifadesi karakter eğitimine yönelik verilen bilgilerden yanlış bilgidir değerli arkadaşlar. Karakter eğitimi tek başına bir kurs, hızlı hazır bir program veya duvardaki bir poster değildir değerli arkadaşlar. Okul yaşamının ayrılmaz bir parçasıdır. Okul sorumluluğun, çok çalışmanın, dürüstlüğün ve kibarlığın modellendiği, öğretildiği, talep edildiği ve sürekli uygulandığı bir erdem toplumu olmalıdır. Etkili karakter eğitimi uygulamada sadakat gerektirir. İdari politikalar ve uygulamalarla karakter eğitimi cesaretlendirilmelidir. Öğretmenler ve okul müdürleri karakter eğitimi girişiminde merkezi konuma sahiptir. Uygulanan karakter eğitimi programlarının sonuçlarını somut verilere dayalı olarak ölçüp geri dönütler almak gerekir ifadeleri karakter eğitimine yönelik verilen doğru bilgilerdir. Soru yedi. Okul müdürü Emir Bey yeni göreve başladığı okulda geçmişten gelen sorunların olduğunu fark etmiştir. Okul başarısını arttırmaya ve geçmişten gelen sorunları çözmek adına tüm personelin katılımıyla okulda uyulması gereken kural ve ilkeleri demokratik bir yaklaşım ile belirlemiştir. Emir Bey'in bu yaklaşımı okul personelleri tarafından memnuniyetle karşılanmıştır. Okul müdürü Emir Bey'in bu yaklaşımı aşağıdaki eğitim felsefelerinden hangisine uygunluk göstermektedir? A. Esasicilik, B. Daimicilik, C. İlerlemecilik, D. İdealizm, E. Realizm.
Yedinci sorunun cevabı C seçeneğidir. İlerlemeciliktir. Değerli arkadaşlar, demokratik bir eğitim anlayışının olduğu eğitim felsefesi ilerlemeciliktir. Burada Emir Bey, okul müdürü, okul başarısını arttırmaya ve geçmişten gelen sorunları çözmek adına tüm personelin katılımıyla okulda uyulması gereken kural ve ilkeleri demokratik bir yaklaşım ile belirlemiştir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla demokratik bir eğitim anlayışının olduğu eğitim felsefesi ilerlemeciliktir. Soru sekiz. Ülkemizde çevre kirliliğinin önlenmesi, kaynakların verimli yönetimi amacıyla plastik poşetlerin ücretlendirilmesine ilişkin usul ve esaslar bir Ocak iki bin on dokuz tarihinden itibaren yürürlüğe konulmuştur. Bu tarihten itibaren alışveriş esnasında kullanılan plastik poşetler için ücret ödemesi yapılmaya başlanmıştır. Ülke genelinde bu tür bir uygulamaya geçilerek topluma aşağıdaki değerlerden hangisinin kazandırılması amaçlanmıştır? A. Yardımlaşma, B. Duyarlılık, C. Vatanseverlik, D. Sorumluluk, E. Eşitlik. Sekizinci sorunun cevabı B seçeneğidir. Duyarlılıktır. Ülkemiz genelinde uygulanan ücretli poşet uygulamasındaki amaç çevre kirliliğinin önlenmesi, kaynakların verimli kullanılması ve yönetilmesini sağlamaktır. Dolayısıyla insanlarda çevreyi korumaya yönelik duyarlılık geliştirme amaçlanmıştır. Değerli arkadaşlar, ülkemizde çevre kirliliğinin önlenmesi, kaynakların verimli yönetimi amacıyla plastik poşetlerin ücretlendirilmesine ilişkin usul ve esaslar bir Ocak iki bin on dokuz tarihinden itibaren yürürlüğe konmuştur. Buradaki amaç değerli arkadaşlar, plastik poşetlerden ücret ödemesinin istenmesinin amacı çevreyi korumaya yönelik duyarlılık geliştirme çabasıdır değerli arkadaşlar. E K Y S iki bin yirmi üç Değerler Eğitimi Deneme bir soru çözümü burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.